Ekranımızdaki şeyleri nasıl temizliyoruz? Bir önceki örnekten kalanları özellikle burada bıraktım. Hepsini seçip delete'e bastığımız zaman ekranda sketch kalır illaki. Bu sketch'i de ister yeniden kullanın, isterseniz de bunu da silin. Az önceki örnekte kullandığımız sayfayı şimdi yeniden kullanacağım. Evet. Şimdi öğreneceğimiz şey chamfer, yani pah kırma. Aslında teknik resimdeyken en keyif aldığımız çizimi en basit komutlardan birisiydi. Sonradan üç boyut icadı oldu, mertlik bozuldu. Hatta ve hatta işi biraz daha zorlaştırayım sizin için. Spacebar'a bastım. Ama nasıl olsa biliyorsunuz bunu. Çünkü daha önceki eğitim videolarının hepsini izlediniz. Bir şeyin orijinini nasıl bulursunuz? Eğer orijinde değilse bir dairenin mesela merkezine. Gelip daire komutuna basıyorum ve sonra bunun dışına dokunuyorum. Dışına dokunduğum zaman zaten bana orijinini atıyor. Görüyor musunuz? Bakın geldim. Çıktığım anda bana onun orijinini zaten veriyor. Ve oradan sonra yapmam gereken şey gelip o orijine dokunup çizmek. Evet. Cut extrude, yani ekstrüzyonla kes. Ne kadar ineceğim hiç önemli değil. İstediğin kadar inebilirsin. Gelelim chamfer'a. Gelelim chamfer'ın faydalarına. Radyüsün hemen altında bulursunuz pahı. Ayrıca tek bir buton olarak aramayın. Şu üçgene basmanız gerekiyor. Paha bastığınız zaman diyor ki açı, mesafe, uzaklık, uzaklık ve tepe noktası. Ee, angle distance, distance to distance. Tepe noktası ise bu distance to distance'tı. Tepe noktası ise up to vertex'tir. Ee, yani şey vertex'tir pardon, köşe demektir. Yani bir köşeyi gelip seçmek. Açı mesafe dediğimiz zaman ne çıkıyor ortaya? Bakın kenarı seçelim. Açı mesafede size diyor ki e, bir açı vereceksin. Mesela bu kırk beş derece. kırk beş derece ise zaten sorun yok. Ne demek sorun yok? Bakın hop geldim on beş yazdım ya da on altı. Direkt on altı. İki yönde de şurada da on altı gitti. Burada da on altı gitti. E peki bu açı eğer otuz derece ise ne olacak? E peki otuz derece ama on altı milim bu tarafa değil de bu tarafa vereceksen şu oka basıyorsun. Ya da buradan tersine çevir diyorsun. Görüyor musunuz? Çok basit. Uzaklık uzaklıksa biraz daha farklı bir mantık uzaklık uzaklık. Şöyle bir şey. Uzaklık uzaklıkta her iki tarafı da ayrı ayrı giriyorsunuz. Yani yataydaki ve X Y yönündeki ve Y Z yönündeki uzaklıkları ayrı ayrı giriyorsunuz. Yani gelip buraya ayrıca işte yirmi diye giriyorsunuz o değeri.
Eşit uzaklıkta tek bir değer giriyorsunuz. Her iki yöne de dağılıyor. Tepe noktası şu anda pasif. Yani tepe noktası dediği şey aslında köşe. Yine rezalet bir Türkçe çevirimi yüzünden oluyor bu. Şimdi seçimleri temizliyorum ve gelip şu köşeyi seçiyorum. Gelip sadece şu köşeye dokunuyorum. Tepe noktasını seçmemişim. Köşeye dokunma özürlü oldum. Dikkat edin. Her üç yöne de dağıtıyor beni hemen. İstediğiniz gibi bu üç yönü de dağıtıyorsunuz. Eşit uzaklığı iptal etmeniz gerekiyor bu arada. Ki her üç yönde açılsın. Mesela D ikiye otuz beş gitsin. Buraya yirmi beş gitsin. Gibi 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 dağıtıyoruz. Buraya ise elli beş gitsin. Hop. Ve okey. Bakın bu sefer böyle bir pah kırıyor. Şimdi öğrenmeniz gereken bir şey daha var. Bu da şöyle bir şey. İlk önce parçayı bir uzatmamız lazım. Aman yanlış yeri seçtik. Şimdi diyelim ki benim parçam şöyle bir şekil. Ve geldim buraya radyüs şey, pah vereceğim. Radyüs diyorum pardon. Şuradaki radyüsü ben büyüttükçe, bu arada açıyı tersine çevirelim. Heh. Büyüttükçe ve okey dedim. Bakın bütüne tamamlıyor, görüyor musunuz? Radyüs içinden erirken. Ne demek istediğimi göstereyim size. Eğer buradaki şekil tamamen yok olabilecek bir şekil olsaydı sorun yaşayacaktım. Açıyı daha da büyüyüp büyütüp şey mesafeyi size ne demek istediğimi gösteriyorum. Şimdi bakın gitti. Neden gitti? Çünkü tamamen altından geçen bir radyüs var. Parça boşlukta kalacaktı. Bu yüzden götürdü. Düzenle deyip buna tedbirimi alıyorum. Unsurları tut diyorum. Keep features. Yani şu unsuru sahada tut. Aşağı doğru direkt uzayacak. Ve okeyliyorum. Bakın bu sefer unsur kaybolmak yerine kendini bütüne tamamlıyor. Sorun bunu SolidWorks hocalarına. <laughs> Peki, bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Haluk Tatar, teşekkür ederim.